Son dakika Beşiktaş haberi, Beşiktaş'a büyük şok. Kötü haber sonrası çifte transfer geliyor. Son dakika Beşiktaş haberleri. Yeni sezona Galatasaray'ı Süper Kupa'da beş sıfır yenerek başlayan Beşiktaş, taraftarlarını bir hayli mutlu etti. Tarihi bir galibiyet alan siyah-beyazlı ekibin yeni transferleri de beklentileri karşıladı. Ciro Immobile iki gol birden atarken Rafa Silva da karşılaşmada bir gol kaydetti. Transfer çalışmalarını sürdüren Kara Kartal'da bir kötü haber gelirken, iki farklı transferin daha yapılması bekleniyor. İşte son dakika haberinin detayları. Son dakika haberleri. Yeni hocası Giovanni Van Bronckhorst ve yeni kadrosuyla sezona iddialı bir başlangıç yapan Kara Kartal, Galatasaray'ı beş sıfır yendi. Sarı Kırmızılı ekibe karşı alınan bu galibiyetle birlikte özgüven kazanan siyah-beyazlı ekip, transferde de dikkat çeken adımlar atıyor. Transfer dönemi kapanmadan kadrosuna en az iki üç takviye daha yapmak isteyen Beşiktaş'a bir kötü haber geldi. Kötü haberin yanı sıra iki farklı transferin de noktalanacağı bildirildi. İşte son dakika haberinin detayları. Beşiktaş'ın bir süredir savunma bölgesi için listesinde yer alan Clement Lenglet'in yeni takımı belli olmak üzere. Siyah beyazlıların anlaşma sağlayamadığı tecrübeli stoper, İspanya La Liga ekibi Villarreal'e imza atacak. İspanyol basınından Todofichajes'in haberine göre, bu transferin kısa süre içerisinde gerçekleşmesi bekleniyor. Barcelona ile olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında sona erecek olan Fransız savunmacı, geçtiğimiz sezon Aston Villa'da kiralık olarak forma giymişti. Piyasa değeri bir dönem altmış milyon euroya kadar ulaşan yirmi dokuz yaşındaki oyuncu, on beş kez Fransa milli takımı forması giydi. İtalyan Leggo'nun haberine göre, yirmi dokuz yaşındaki oyuncuya Beşiktaş bir teklif yaptı. Siyah beyazlıların Rick Karsdorp ile yapılan ilk görüşmelerden olumlu sonuç aldığı öğrenildi. İtalya devi ile bir yıl daha sözleşmesi olan yirmi dokuz yaşındaki Hollandalı sağ bek, geçtiğimiz sezonda Roma'da yirmi sekiz resmi maça çıktı ve üç asiste imza attı. Giovanni Van Bronckhorst'un raporu doğrultusunda sol bek pozisyonuna takviye yapmak isteyen Beşiktaş, Borna Sosa'yı gözüne kestirdi. Hırvat futbolcu geride kalan sezonda Ajax formasını yirmi sekiz maçta giyerek beş asistlik bir performansla oynadı.